Merhaba arkadaşlar. Akvaryumun ışığını merak edip de soranlar var. Modül led kullanıyorum. Şu şekil göstereyim. Bitkilerin gelişimi gayet iyi. Yosunlanma fazla yok. Şöyle aralara sarı led de attım. Her sırada var. Işığı açınca daha da belli oluyor sarı olanlar. Şu. Şurada var. Dizilim bu şekilde. Modül led. Normalde buralar komple bitkiydi. Ben buraları söktüm hep. Saz bitkisi aşırı derecede yayılıyor akvaryumda. Kütükleri de önlerine destek yaptım. Bitkiler bu tarafa yayılmasın diye. Şu Java Fern bitkisi.